Ben bir kere doğuştan farklı bir e, bebeğim. Bir Venüs retrosu geliyor Temmuz ve Eylül ayı içinde. Orada düğün yapılmayacağını zaten bu kitaba yazıyorum. Astrolojiye hizmet ediyorum. Ben astrolojinin hizmetçisiyim. Astrologlar da yanılır, astrologlar da hata yapar. Hepinizin gitmesi gereken bir yolu var. Bu yolu ben astroloji sayesinde buldum. Tarot kartlarından bütün kötücül kartları çıkararak ona tarot baktım. yirmi üç Mart'tan itibaren Plüton'un Kova burcuna geçmesiyle beraber çok zorlanacağı bir sürece girecek Türkiye.
Vedat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizi sormalı.
İyiyim. Siz benim aklıma nasıl kaldınız biliyor musunuz? Ben Radikal için röportajlar yapıyordum. Bir röportaj yapmıştık sizle. Siz bana demiştiniz ki Temmuz ayının on beşinde Türkiye'de çok önemli bir şey olacak. Ee, böyle de demiştiniz, köprülerin üstünde e, şey askeri şeyler görüyoruz falan. on beş Temmuz darbesi oldu.
Ve biz bunları yayınlamadık çünkü ben korkmuştum.
Evet. Evet. Sonra siz bana attırdınız onları.
Evet.
Ama bildiniz yani bayağı.
E bu astrolojinin gücü. Onu söyleyeyim. Bir de ben iyi hocalardan eğitim aldım ki benim hocam e, Oğuzhan Ceyhan'dır. Direkt kehanet üzerine e, alıyoruz eğitimleri. E, biraz da bu konuda e, doğum haritama baktığımda yetenekli olduğumu e, görebiliyoruz. Bunu hayrımız için kullanalım, iyi şeyler için kullanalım, güzellikler için kullanalım.
Peki. Şimdi ikili gruplar halinde sorular gelecek arkama. Lütfen bir tanesini seçip cevap verin. Diğerinin cevabını duymayacağız. Bir soruda isterseniz ikisine birden cevap verebilirsiniz. Bir soruda isterseniz ikisine birden cevap vermek istemiyorum deyip bana yeni bir soru isteyebilirsiniz.
Ya.
İlk grupla başlıyorum. Gözlükleriniz, kıyafetleriniz ve saçınızla farklı bir tarz yansıtıyorsunuz. Bu kadar çok astrolog arasından fiziksel olarak da fark edilmek önemli mi? Ya da son yedi yılda dokuz kitapta imzanız var. Astrologlar neden bu kadar çok kitap yazıyor?
İki soruyu da cevaplayayım.
Buyurun.
Ee, ben bir kere doğuştan farklı bir e, bebeğim ve benim doğumum da o kadar kolay bir doğum değil. Tıpta kurt ağız ve tavşan ağız e, denen sağlıksal bir sorun var. E, bununla dünyaya geldim. Değişeyim ben biraz. E, ve e, önceleri bununla ilgili yedi yaşıma kadar sıkıntı duyuyordum. Sonra ilkokulda, ilkokul öğretmenimin bana vermiş olduğu e, o güzel tavsiyelerle biraz çabuk uyandım. Farklıyım ben, seviyorum renkli olmayı, gözlüklerimi farklı kullanmayı, kıyafetlerimi renkli kullanmayı. Bu siyah renkli dünyada, siyah beyaz yaşamda renkleri kullanmak güzel bir şey. E, ses tonum, mimiklerim, dedim ya değişik bir insanım e, ve e, esasında bu benim e, eksi gibi gözüken bir şeyi kendi lehime artı olarak e, kullanıyorum. E, bu da güzel bir şey. Bazen uzaylı muamelesi görsem de bu benim.
Diğer soru, son yedi yılda dokuz kitap.
Ee, esasında onuncu kitapla geldim sevgili Armağan. Ben her yıl bir kitap çıkartıyorum ve gelecek yılı, e, olabileceklerini kaleme alıyorum. İnsanlara, e, iki bin yirmi üç yılı ile ilgili tavsiyeleri veriyorum. E, en başından beri sekiz aylık eğitimden sonra ilk kitabımı çıkarttıktan bugüne kadar gelen tepkilerden, e, okuyucuların bu kitaplardan son derece fazlaca faydalandığını gördükçe daha da yazma isteği, e, duyuyorum. iki bin yirmi iki yılında dört kitap çıkarttım. Buna ben de inanamıyorum. Ama bir akış var. Bu akışı da insanlarla paylaşmak güzel. Şifa olsun herkese. Şimdi iki bin yirmi üç yılla ilgili burada gezegen döngüleri var. Şimdi evleneyim mi o tarihte? Ya ben zaten bu kitaba yazdım. Bir yıl önceden bir paket sigara parasını al. Hayatını, bir Venüs retrosu geliyor Temmuz ve Eylül ayı içinde. Orada düğün yapılmayacağını zaten bu kitaba yazıyorum. Al ve hayatını, e, en azından zamansal olarak belli bir değere oturt ve hayatını düzenle. Şimdi bazı yorumlarda astrolojiye inanmıyorum, şöyle yapmıyorum, işte astrologlar için sallıyorlar, onu yapıyorlar. Hiç önemli değil. Kullanan bunu hayatını bir şekilde düzenler, kullanmayan da bazı zorluklarla, e, yaşarlar. Yıllar önce matbaa için de aynı şeyi yaptılar, tıp için de yaptılar. O yüzden yazmak güzel ve keyifli, değer görmesi çok daha güzel ve keyifli.
İkinci grup, patentini de aldığınız biyoenerji girişiminizde tarihin en tanınmış bilim insanlarından Tesla'nın tekniklerini kullandığınızı söylüyorsunuz. Bunlar nasıl birleşebiliyor ya da astrologlar rakiplerinin yıldız haritalarına gizlice bakar mı? Güzel bir gelecek görürlerse ne yaparlar?
İkinci soruyu alayım.
Buyurun.
Ee, esasında hepimizin bir doğum haritası var ve bir potansiyeli var. Bunun için doğum bilgilerini ve doğum saatini bilmek gerekiyor. Ben esasında, e, otuz altı yaşına kadar sanat camiasının içinde çalışmış ve ona otuz altı yaşından sonra astrolojiyle ilgilenmiş biri olarak her iki sektörü de karşılaştırdığımda siz de bilirsiniz sanat camiasının içindeki o çetefelli durumları, astroloji dünyasının içinde çok daha fazlasıyla bunu görünce bir şaşkınlık içine girdim. Ee, her meslektaşımı aynı şekilde, e, tabii ki suçlamıyorum ama esasında hepimiz bir potansiyele sahibiz ve bu potansiyel, e, potansiyelle ilerliyoruz. Ben bakmıyorum. Bir arkadaşım, e, insanların yararına olabilecek bir öngörü veya bir buluş veya bir teknik bulduğunda bununla da ilgili seviniyorum. Çünkü ben astrolojiye hizmet ediyorum. Ben astrolojinin hizmetçisiyim.
Bu e, ilime ben bilim olarak da kabul etmiyorum. Bu bir ilim, bilimden faydalanan bir e, ilim. Ne kadar katkınız ve ne kadar gelişimine katkınız e, iyi olursa gelecek nesillerde daha iyi kullanabilirler. Bütün astrologlar başarılı olsun. Bütün astrologlar takip edilsin. Bütün astrologlar inşallah en çok izlenen videolara sahip olsun. Çünkü biz mesleğimizi ne kadar geliştirirsek ve ileriye taşırsak biz de o kadar fazlasıyla faydalanırız.
Üçüncü grup, zaman zaman sosyal medyada bir etiket ya da anahtar kelimeyle olumlama zinciri başlatıyorsunuz. Sizin hocalarınız böyle şeyler yapmıyordu. Klasik astrolojide bu tür yöntemler ne kadar kabul görüyor? Ya da sizin kuşağınızdan astrologlar gökyüzü hareketlerini eskilere göre daha farklı bir bakış açısıyla yorumluyor. Bu değişim fazla mı hızlı yaşandı? Sizin kuşağınız çok mu büyük fark attı?
Birinciyi cevaplayayım.
Buyurun.
Ee, ben astrolojiyle birçok tekniği birleştiren bir astroloğum ki Access Bars e, denen bir teknik var. Soruyu soruyorsunuz ve gerçekten sistem size bunun cevabını veriyor. Ve ben bu tekniği de e, yaklaşık beş altı yıldır kullanıyorum. E, ve takipçilerime de kullandırmayı seviyorum. Bununla da ilgili geri dönüşümler olumlu ge-, e, olumlu geliyor. Benim sosyal medyama baktığınızda ben daha çok kitaplarımda ve e, YouTube kanalımda astroloji yorumlarına ağırlık veriyorum. Sosyal medyamda da daha böyle insanları mutlu edebilecek, daha pozitif, belki de moral verebilecek paylaşımlarla ilerliyorum. O yüzden benim hocam Astro, e, Oğuzhan Ceyhan'dır. E, onun bilgisini ben aldım ama onun tarzını kopyalamadım. Bu da benim tarzım ve ben bu şekilde ilerliyorum. E, eğer zaten yanlış bir şey de yaptığım zaman çok yakın bir ilişkimiz var. Kendisi beni uyarır ve bununla da ilgili eğer bir yanlışım varsa düzeltirim.
Dördüncü grup, bir insanın önemli kararları sizin dudağınızdan çıkacak cümlelere göre verdiğini bilmek nasıl bir sorumluluk yüklüyor? Yanlış bir şey söylemişseniz bedelini nasıl ödüyorsunuz? Ya da sizin yaptığınız gibi herkesi olumlu düşünmeye, şükretmeye çağıran sayısız astrolog, yaşam koçu, şifacı var. Onların içinde neden biz sizi dinleyelim?
İlk soru, bu çok büyük bir, e, ağır bir sorumluluk.
Buyurun.
E, bunun için de hep Allah'a şükrediyorum. E, hani dağına göre kar yağar derler ya bir atasözünde. Benim de dağıma göre kar yağıyor ve benim esasında tarzıma uygun danışanlar geliyor. Ee, evet, önemli kararlarla ilgili bizlere danışıyorlar. Ben e, çok önemli kararlarla ilgili soru geldiğinde bunu belki de bir gün, iki gün çok tıkış, e, sıkıştığım yerde de hocama soru, e, sorabiliyorum. O yüzden bunun bedelinin çok ağır olduğunu, çok ağır bir e, sorumluluk olduğunu biliyorum. Astrologlar da yanılır, astrologlar da hata yapar ama Allah yanıltmasın diyorum. Bu sorumluluk e, ağır. Böyle bir e, negatif durumla da Allah beni karşılaştırmasın.
Beşinci grup. Bir astrolog için hangi soruyu duymak daha sinir bozucudur? Ne zaman evleneceğim mi yoksa ne zaman piyango bileti alayım mı? Ya da menajerlik yapıyordunuz. Hiçbir astroloğun sizi doğru yönlendirmediğine inanarak mı kendiniz bu işe dahil olmaya karar verdiniz? Bu iş böyle böyle mi yayılıyor?
Menajerlik yapıyordum ve, e, birçok da çevremde astrolog vardı. E, ve, e, esasında benim hayat amacımda uygun olmayan bir iş yapıyormuşum. E, hayatımda yer alan astrologlar bana bunu söylemedi. Ben, e, hep bunu söylüyorum. Ben, e, çok iyi bir astrolog lafı, astroloğum lafını hiçbir zaman söylemem. Çünkü orada, e, sırat köprüsü bir iş yapılıyor ama ben çok iyi bir, e, menajer olduğumu ve basın danışmanı olduğumu söyleyebilirim. Ama vaat edilen diye bir yol var. Ve bu vaat edilen yolda ilerlediğiniz takdirde hayat, e, hayatla ilgili bütün kapılar açılıyor. Bana menajerlik konusunda çok iyi isimlerle çalışmama rağmen, çok iyi işler yapmama rağmen orada bir tıkanıklık vardı. Bir gün uykudan uyandım. Artık gelmişlerdi. Ve, e, balık burcuyum ben. E, hislerim son derece kuvvetlidir. Astrolog olacağım dedim ve ilk bir astrolog arkadaşımı aradığımda kadıncağız küçük dilini yuttu. Yani hani gel işte ben sana gerekli eğitimi vereyim, sana desteği vereyim demek yerine orada o, onun enerjisini aldım ben. O da onun fıtratıydı. Sonra çok sevdiğim bir gazeteci arkadaşımı aradım. Dedi ki muhakkak yapmalısın. Aydın Üniversitesi, e, ilk kez üniversiteyle astrolojiyi birleştirdiği bir eğitim açmıştı. Ben oraya gittiğimde bayağı şanslıydım. Çünkü, e, YÖK'e bağlı bir sertifika verecekleri için orada çok profesyonel astrologlar vardı. E, dedim ya ben de biraz değişik bir insanım. İlk önce işte benim doğum bilgilerim alındığında orada bu işle ilgili yeteneğimin olduğunu, bu işte muhakkak devam etmem gerektiğini ve ileriki yıllarda, e, çok daha başarılı olacağımı söylediklerinde e, eğer ben astroloji dersi alıyorsam bu öngörülere de inanmalıydım. Gerçekten de öyle oldu. Hepimizin gitmesi gereken bir yolu var. Bu yolu ben astroloji sayesinde buldum ve bu işi severek yapıyorum. E, bu işi, e, güzel yapmaya çalışıyorum. Eğitimlerim hala devam ediyor ama, e, farklı ve güzel bir iş. Bence herkes astrolog olamaz ama astroloji bilgisine sahip olabilir. Az da olsa bu bilgiyle muhakkak yollarını birleştirsinler.
Son grup. Birinin haritasına bakıyorsanız onunla ilgili gerçekleri söylemeniz gerekir diyorsunuz. Bunu yapmayan astrologlar mı var? Ya da bir yıl önce katıldığınız bir programda iki bin yirmi ikide terör belasından tamamen kurtulacağız dediniz.
Ama bu gerçek, gerçekleşmediği gibi çok da üzücü patlama yaşadık. Şimdiki değerlendirmeniz nedir?
Eee, ikinci soruyla ilgili böyle bir söylemimin olduğunu hatırlamıyorum. Çünkü çok fazla televizyon programına katılmıyorum. Ben sadece Nur Viral'le hafta, e, hafta sonları onun YouTube kanalında bir program yapıyorum. Eee, sanırım ya editör hatası ya da benim şuursuzluğuma denk gelmiş bir <laughs> açıklama olabilir. Eee, şunu söyleyeyim, terör belasından eee, kurtulmamızın belli dönemlerde tetikleneceğini de buradan yine söylüyorum ki şu an çok önemli bir e, süreçlerdeyiz. O yüzden e, bu soruda ben şokum şu an. <laughs> O yüzden e, bir bakmak lazım. Hangi program ve hangi amaçla söyledim, niçin söyledim.
Mesela birisinin haritasında çok kötü şeyler gördüğünüzde söylüyor musunuz Vedat Bey?
Bunu hayatımda bir kere yaptım. Ee, çok tatlı dille söylüyorum. Sağlıkla ilgili sorun yaşayabilirsin. Annenle ilgilen, babanla ilgilen. Sevgili Billur Kalkavan'a benim bir tarot sözüm vardı. Ee, hastalandığını duyduktan sonra o sözü yerine getirmem gerekiyordu. Tarot kartlarından bütün kötücül kartları çıkararak ona tarot baktım. Çünkü ona moral vermem gerekiyordu. Orada negatif anlamda çıkacak bir kart ki o da sezgileri çok kuvvetli bir kadındır ve bu işlerde de son derece e, bilgisi olan bir kadındı sevgili rahmetli Billur. Hayatımda bir kere öyle bir e, şey yaptım. Ne derler? Buna başvurdum ama danışanlarıma ve e, arkadaşlarıma veya kişilerin haritasına baktığımda yumuşak bir dille, tatlı bir dille e, bunu söylüyorum. Söyleme, söylemek de gerekiyor. Çünkü size bunun için e, para veriyorlar. Ne olabileceğini veya neler olabileceğini e, öğrenmek için geliyorlar. Pat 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 söylemek yerine tatlı dille bence her şey anlatılmalı. Bir de şu var. Olacak olana kimse mani olamaz.
Olacakla öleceğe çare yokmuş.
Evet. O yüzden ben e, hani şunu da sevmiyorum. Allahçılığı oynamak, böyle bir şey yok. E, sizin mesela bir sağlık sorununuz oldu. Doğum haritanızda bu çok belliydi. Ama bunu kolay da atlatacağınız belliydi. Belki de e, bunu görmeyip e, veya sizin gibi bir danışanın haritasında bunu görmeyip bazen görüp de söyleyemiyorsunuz. Yani diliniz tutuluyor, ağzınız tutuluyor. Yani iyi olacak doktor, iyi olacak hastanın ayağına doktor geliyor. Astroloji de böyle bir ilim. O yüzden e, Yüce Yaradan ne derse o.
Vedat Bey, büyük bir değişim bekliyor mu bizi, e, seçimlerde yoksa hiçbir şey olmayacak?
yirmi beş Ekim'de bir güneş tutulması oldu. Ee, iki bin yirmi ikide Türkiye'nin kaderi değişti. İktidar değişir ya da değişmez ama Türkiye'nin çok ciddi anlamda kadersel bir değişime girdi ki yirmi üç Mart'tan itibaren Plüton'un Kova burcuna geçmesiyle beraber çok zorlanacağı bir sürece girecek Türkiye. Türkiye'de, e, ciddi bir, yine söylüyorum, iktidar açısından bunu konuşmuyorum, bir değişim olacak. Eğer iktidar partisi, e, başa gelirse onlar da değişmek zorunda kalacak. E, muhalefet iktidara gelirse onlar da çok farklı bir bakış açısıyla, e, halka, e, bakmak zorundalar. Muhalefet veya iktidar partisi değil, Türkiye değişecek. Bu da farklı bir yorum oldu.
İyi anlamda mı, kötü anlamda mı?
E, iki bin yirmi üç biraz sancılı. E, kime göre iyi, kime göre kötü. Buna da bakmak lazım ama bu değişim insan hayatında da oluyor, ülkelerin hayatında da oluyor. İyi günler de gelecek. Bunu söyleyeyim.
Peki. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti. Sağ olun.
Teşekkürler.